Herkese merhabalar, Tarot Cumhuriyeti'ne hoş geldiniz. Burası sizin cumhuriyetiniz, sizin bilinçaltınızın cumhuriyeti. Burada padişah da, sultan da, kraliçe de, kral da sizsiniz. Tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle yakın geleceğimde beni neler bekliyor diye soracağız tarot kartlarımıza. Yine deste seçmeli bir açılım olacak. Şimdi ben kartlarımı hazırlarken sizler de hem kartlara hem de bu açılımımıza odaklanın. Zihninizde yakın gelecekte beni neler bekliyor diye bir soru oluşturun. Ee, bazen birden fazla deste arasında kararsız kalabiliyorsunuz. Öyle durumda ilk aklınıza gelen en doğrusudur. Onu seçin ama e, seçtiğiniz ikinci desteden de dinleyebilirsiniz. Oradan da size mesajlar çıkacaktır illaki. Evet, ben kartlarımı karıştırdım. Şimdi açıyorum ve seçmeye başlayacağım. Şimdi birinci destem için kartlarımı seçmeye başlıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Hemen ikinci destemle devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. İkinci destemi de koydum. Şöyle. Üçüncü destemle devam ediyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, hop, gelmedi. sekiz, dokuz ve on. Üçüncü destemi de seçtim. Şimdi kartlarımı topluyorum. Ekstra sormak istediğimiz bir şey olursa kartlarımıza soracağız. O yüzden onları şöyle bir toparlıyorum. Bir karıştırıyorum. Ve kenara alıyorum şöyle. Şimdi Birinci destem. Bunu şöyle alayım, kafanız karışmasın. İkinci destem ve üçüncü destem. Şimdi deste seçme konusunda işinizi kolaylaştırmak için üç farklı obje de göstereceğim. Ee, ilk objemiz şöyle bir deniz taşı şekilde. Bu birinci destemizin objesi olacak. Ee, ikinci objem şöyle tüylü güzel bir kalem. İkinci destemin sembolü, objesi. Üçüncü destemin objesi de şöyle gördüğünüz gibi yuvarlak küpeler. Bunların ikisini birden koyuyorum. Şimdi sizlerden hem kartlarımıza hem objelerimize odaklanmanızı istiyorum. Hangisine ilk çekildiniz? Hangisi size daha çok enerji verdi? Ve hangisine daha yakın hissettiniz kendinizi? Ona göre seçiminizi yapın. Biraz bekliyorum ben. Zihninizden de e, başlığımızda da görmüş olduğunuz yakın gelecekte beni neler bekliyor sorusunu geçirin. Seçtiğinizi varsayıyorum. İkinci destemi şöyle alıyorum. Hatta kameradan da görünüyor olsun. Üçüncü destemi de şu tarafa doğru alıyorum ve birinci destemle başlıyorum. Hadi bakalım. Birinci desteği seçen değerli takipçimin, değerli danışanımın yakın gelecekte onu neler beklediğini bizlere aktar tarot kartlarım. Evet. Ya çok güzel bir kart çıktı. Hadi bakalım. Allah Allah. Şimdi e, şu an iş, özel hayat olarak değerlendiremiyorum ama e, kartların enerjisinden nasıl geliyorsa o şekilde söyleyeceğim sizlere. Şimdi bir kere siz hayatınızda baskın karaktere sahip biri olabilirsiniz. Ee, hani dediğim dedik illa olacak, benim istediğim olmak zorunda. Ben istediğim her şeyi başarabilirim güvenine sahip bir insansınız ve istediklerinizi yaptırmak için bazen zor kullanmanız gerektiğinde o zoru da kullanmaktan çekinmezsiniz. Böyle bir enerji alıyorum ben.
Yakın gelecekte de e, bu eğitim hayatı olur, okul hayatı olur, iş hayatı olur, özel hayat olur bilemiyorum. E, ama bu alanlarda böyle birazcık zorbalığınızı kullanabileceğiniz bazı durumlar yaşayabilirsiniz diyor. E, duygusal hayatınızda güzel bir başlangıç olabilir. Eğer bir ilişkiniz varsa hali hazırda e, bu ilişkinizle ilgili güzel enerjiler olabilir. E, güzel bir adım olabilir. Yani şu anki bulunduğunuz noktadan farklı bir noktaya gidecek duygusal hayatınız. Platonikseniz belki hoşlandığınız kişiyle görüşme fırsatı bulabilirsiniz. İşte mesajlaşabilirsiniz, arayabilirsiniz birbirinizi. Eğer ilişkiniz varsa daha ciddi bir noktaya taşınabilir. Flört ediyorsanız bu düzenli ciddi bir ilişkiye dönebilir. Ama hayatınızda yolunda gitmediğini düşündüğünüz en az bir konunuz var. Ee, bu konuda hani yanlış olduğunu bile bile bir şeyleri yapıyor olabilirsiniz. Bu yanlış olduğunu bile bile yaptığınız şeylerden evren sizi kurtaracak ve siz isteseniz de istemeseniz de bu alışkanlıktır diye tahmin ediyorum. Ee, bu alışkanlığınızdan mecbur bırakılarak vazgeçmek zorunda kalacaksınız. Belki e, birine takıntı haline getirdiniz ya da bir durumu, bir şeyi takıntı haline getirdiniz. Kötü bir alışkanlığınız vardı. E, bunları bırakmak zorunda bırakacak evren sizi. Böyle bir enerji alıyorum. Aslında bunu yapmanızla birlikte yeteneklerinizi keşfedebilirsiniz. Yani şöyle örnek vereyim. Atıyorum canınız sıkıldığında yemek yeme alışkanlığınız var ya da kendinizi kötü hissettiğinizde yemek yeme alışkanlığınız var, duygusal açlığınız var diyelim. E, bu davranışınızdan atıyorum kilonuzla alakalı ki fazla kilonuz var diyelim. Kilonuzla alakalı bir sağlık sorunu yaşamaya başladınız ve e, bu şekilde duygusal açlığınızdan dolayı oluşan yemek yemeleri durdurdunuz. Şimdi bu boşluğu doldurmanız lazım. Ne yapabilirsiniz? Mesela canınız sıkıldı, kendinizi kötü hissettiniz. Yazı yazabilirsiniz. İşte yemek yemeyi bıraktığınızda yazı yazmaya başladığınızda aslında yazı yazma konusunda ne kadar yetenekli olduğunuzu keşfedebilirsiniz. Hani buradaki bir bitiş aslında sizin bir yeteneğinizi ortaya çıkaracak diyor burada. Devam ediyorum ama siz burada biten noktalarda, hani burada artık neler bitiyorsa hayatınızda, e, ne uzaklaşacaksa siz tabii ki ona bağımlılık çalıştırdığınız için, bir bağlılık duygusu beslediğiniz için e, ille de olsun diye bir dönem tutturabilirsiniz. Ama hayatınıza keyif geldikçe hani böyle olması daha iyiymiş benim için, e, benim kaderimde bu varmış demek ki Deyip e, bir kadercilik çalıştırabilirsiniz. Yani ilk başta e, ya illa ki ben bunu istiyorum, niye bu olmadı ki diye düşünebilirsiniz. Ama sonrasında hayatın güzel taraflarını da keşfettiğiniz noktada e, diyebilirsiniz ki tamam, ben bunu istiyordum ama olmadı. Demek ki benim nasibimde yokmuş bu, ya da daha iyisi gelecek belki de deyip e, kadere teslim edebilirsiniz kendinizi. Şöyle bunları birazcık yukarı alayım. Diğer kartlarımı da açıyorum. Ki bunu yapabilecek gücünüz var. Yani hayatınızı düzene koyabilecek, kötü olan yönlerini giderip iyiye, güzele yer verebilecek gücünüz var. Ama duygusal anlamda da bir buhran yaşıyorsunuz. Yani bir yandan aslında bir ikilem arasında arafta kaldığınız bir durum söz konusu olabilir. Hani bir yandan hem gücünüzü hissediyorsunuz. Hani ben güçlüyüm, ben bunları atlatabilirim, yapabilirim dediğiniz bir nokta oluyor. Ama bir yanda da buhrana düşüyorsunuz ve sonunda da duygusal anlamda olur bu. Yani ikili ilişkiler olarak değerlendiriyorum ben bunu. Şu yukarıda üzüldüğünüz ve hayatınızı darmadağın olduğunu hissettiğiniz bir noktada aslında eskinin gidip yeninin gelmesi anlamına geliyor bu kart benim nezdimde. Yani bir e, işiniz var atıyorum. İşten ayrılmak zorunda kaldınız. E, bununla ilgili bir şey çalıştırıyorsanız, e, bu bahsettiğimiz süreç işinizle ilgili ilerliyorsa güzel bir iş imkanı. Yani o an bulunduğunuz noktadan, belki şu an bulunduğunuz noktadan çok daha iyi bir imkan. Eğer bu bir aşk hayatıysa çok güzel bir aşk. Yani çok güzel çıktı kartınız. Peki e, yaşadığınız şeyler sizin hakkınızda e, nasıl olacak? Nasıl etkileri olacak? Onunla ilgili de hemen şöyle üç tane kart seçmek istiyorum ben. Yani kendinizi baştan yaratacağınız bir etkiler olacak. Ee, geleceğinizi olumlu yönde etkileyecek e, durumlar olacak bu geçmişte yaşadığınız şeyler. Ve aynı zamanda sizin böyle kendinizi gösterebileceğiniz, kişiliğinizi, karakterinizi, duruşunuzu gösterebileceğiniz etkiler olacak diyor. Evet, birinci destemizin yorumu bu şekildeydi. Bütünün hayrına olmasını diliyorum. İyi olan şeylerin en kısa zamanda gerçekleşmesini diliyorum. Ee, kötü olan şeyleri de evren boşluğuna bırakıyoruz ve her zaman iyi, pozitif düşünmeye devam ediyoruz. Çünkü pozitif düşüncenin değeri, kıymeti çok büyük. E, bu genel bir açılımdı. Bireysel danışmanlık almak isterseniz tarot cumhuriyeti et gmail nokta com adresinden bana ulaşabilirsiniz değerli danışanım.
Ee, sizler için açılımım bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın birinci deste sahipleri. Şimdi birinci destemi toplayıp hemen ikinci destemle devam ediyorum. Birinci destemin sembolünü de alıyorum. Şimdi ikinci destemi seçen değerli takipçilerim, danışanlarım hoş geldiniz. Tekrardan sembolünüzü, objenizi şöyle bırakıyorum ve açılımımıza geçiyorum. Yakın geleceğinizde yaşayacağınız şeyler sizin kadersel anlamda dönüşüm yaşayacağınız olaylar olacak. Bir kere bunun mesajını verdim. Ee, biraz böyle zorlayıcı etkiler olabilir hayatınızda. Hani e, iyiye olan düşüncenizi iyiliğe olarak diyeyim, iyilik ya da iyi olan şeylere olan inancınızı biraz kaybedeceğiniz bir dönem olabilir. Ee, burada şöyle bir enerji alıyorum. Güvendiğiniz birinin e, aslında sizin değer verdiğiniz ya da güven, güveninizi hak eden e, davranışları olmadığını, sizin verdiğiniz değeri onun size vermediğini görebilirsiniz ve bu sizde e, bir üzüntü yaratabilir. Hani dünyanızın yıkıldığını hissedebilirsiniz. Yani o bana bunu nasıl yapabilir e, diye düşündüğünüz bir olay yaşayabilirsiniz. Ama bu noktada ilahi, e, ilahi bakacaksınız. Yani ilahi adalet var sonuçta. Ben bu yaşadıklarımı hak etmedim. Bana bu acıyı yaşatan, bu üzüntüyü yaşatan kişi elbette ki layığını bulacak şeklinde kaderci bir bakış açınız olacak. Ve iyi ki de öyle olacak çünkü bu size çok şey kazandıracak. Hani çok güzel şeylerin gelmesi için önce biraz acı çekmek, biraz zorlanmak gerekir ya. Hani e, siz de bu güven anlamında, belki sadakat anlamında zorlandığınız bir nokta yaşayacaksınız ama sonucu çok güzel olacak. Değecek mi? Değecek. Yani e, sonrasında yaşadığınız mutluluğu göz önüne aldığınızda burada yaşadığınız üzüntü hiç aklınıza bile gelmeyecek. Evet. Devam ediyorum. Şimdi burada biraz intikam duygusu çalıştırabilirsiniz gibi hissediyorum ben. Ee, hani hak etmediğiniz bir şeyi yaşadığınızdan dolayı e, bir intikam alayım, bana bunu yapamaz, bunun bedelini ona ödetmeliyim gibi bir e, psikoloji ve duygu içerisinde olabilirsiniz. Ama bunu yapmanıza hiç gerek yok çünkü gerçekten bir şeyler bitiyorsa, birileri gidiyorsa ya daha iyisi gelsin diye ya da daha iyisi olsun diyedir. O yüzden Hiç e, o şekilde düşünmeyin. İntikam duygusu çalıştırmayın. Allah'a sığının, dua edin, meditasyon yapın. Hani herkesin sonuçta bizim hayatımıza geliyorlarsa bir yeri vardır, bir görevi vardır. Görevini tamamlar ve gider. Sonuçta e, bizim yanımızda her zaman olmayacak bir insansa bunu ne kadar çabuk öğrenirsek bizim için o kadar iyi olur ki siz zaten e, gerçekten tek başına da kendi kendine yetebilen bir insansınız. Böyle olduğunuz için de e, o kişinin, bu bir arkadaşınız olabilir, yakın samimi bir dostunuz olabilir, sevgiliniz olabilir, ailenizden, akrabalarınızdan biri olabilir. Hiç mühim değil. E, siz onsuz da var olabilirsiniz ve e, o kişi kendi kaybedecek zaten burada yaptığı şeyden dolayı. Yani evrenin adaleti, ilahi adalet çok büyük ve gerçekten sizin hiçbir şey yapmanıza gerek kalmadan o kendi pişman olarak sizin yanınıza gelecek ve sizden af dileyecek belki de, ama siz e, hayatınızda o kişiye tekrar yer vermeyeceksiniz. Belki iletişiminiz devam eder, akrabaysanız, arkadaşsanız, ama kesinlikle eskisi kadar güvenmeyeceksiniz. Yani bu değer alışverişinde bir dengeyi oturtacaksınız. Çünkü e, bu gördüğünüz kişiden aldığınız davranışlar e, sizde hani ben çok fazla değer veriyorum ama karşımdaki bu değeri hak etmiyorsa ben ona hak ettiği değeri veririm diye bir duygu çalıştırmanıza sebep olacak bu yaşadığınız olaylar. Şimdi sizler için de e, bu yaşadığınız süreç size neler öğretecek? Bununla ilgili kart açmak istiyorum ama resmen üç tane kart atladı, yani üç tane kart seçecektim zaten. Şöyle hemen açıyorum onları. Bu yaşadığınız olay size şunu öğretecek. Ben insanlara değer veriyorum. Ben e, yaptığım işe kendimi adıyorum. Tüm hayatımdan feragat edip önceliğimi, işte yaptığınız işse bu iş, e, bir ilişki ise ilişki, tüm enerjimi ben buna harcıyorum. Ama bazı durumlarda e, bu yaptığım, verdiğim emek aldığım karşılığa değmiyor. Böyle olduğu durumda ben ne yapacağım? Duygularımı net bir şekilde ortaya koyacağım. Rahatsız oluyorsam oluyorum, mutluysam mutluyum. Bunları dile getireceğim ve insanların e, dediklerine göre hayatımı şekillendirmeyeceğim. Kendimi kendim olarak kabul eden insanlarla birlikte olacağım. E, sonuçta ben kendimi seviyorum, ben çok değerliyim. O yüzden kimsenin benden kendi değerimi çalmasına izin vermeyeceğim diyorsunuz.
Evet, çok güzel bir açılım çıktı sizin için de. Başta olumsuz başlasa da e, sonu güzel bitti ve size birçok şey kazandırdığını buradan da görmüş olduk. Bütün hayrın olmasını diliyorum. Olumlu olan şeylerin tez zamanda gerçekleşmesini diliyorum hayatınızda. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinizi sevmeyi sakın unutmayın. Çünkü kendini sevmeyen kimseyi sevemez. Değerli olduğunuzu da sakın unutmayın. Şu konuda uyarı yapmak istiyorum. Bu bir genel açılımdır. Size elbette ki mesajı vardır ama yüzde yüz size uymayabilir. Ee, bireysel açılımlarımız direkt spesifik olup e, danışana özel oluyor. E, o sebeple bireysel danışmanlık almak isterseniz tarot cumhuriyeti et gmail nokta com'dan bana ulaşabilirsiniz. Sevgiler diliyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere değerli ikinci deste sahipleri. Evet, ikinci destemizi de topluyoruz ve üçüncü destemizin sahiplerini şöyle bir ekran alıyoruz. İkinci destemin objesini de aldım. Ve üçüncü destemizin sahipleri. Şöyle objelerinizi koyuyorum. Hemen başlıyorum. Evet, sizde de bir baskın karakter e, izlenim alıyorum. Yani şöyle e, hayatınızda yaşadığınız olayla ilgili e, biraz sert bir tutum sergilemek zorunda kalıyorsunuz. Öyle bir enerji alıyorum. E, bu sizin aileniz, çevreniz için, yani sevdiğiniz insanlar için yapmak zorunda olduğunuz bir şey. Yani bu şekilde sert davranmak ve belki de haklarınızı korumak adına e, bir şeyler yapmak zorunda hissediyorsunuz kendinizi. E, burada bir alma verme dengesi görüyorum ben. E, bozulması görüyorum daha doğrusu. E, şöyle bir şey olabilir, ailenizde bir miras durumu olabilir. E, ya da parayla ilgili, parasal bir dengeyle ilgili bir sıkıntı olabilir. Hakkınız yenebilir. E, ödemeniz gerekenden çok daha fazlasını ödemeniz istenebilir. Yani bu durum sayılabilir. Parasal anlamda yaşayacağınız bir e, problem gözüküyor. E, belki de parayla ilgili çok böyle e, nasıl diyeyim, para olmazsa yaşayamayız, çok paramız olması lazım gibi böyle parayla ilgili duygu ve düşünceleriniz olabilir. E, bu noktada da sert bir tutumunuz olabilir. Belki çok fazla tutumlu bir insansınız. Yani e, paranızı sadece temel ihtiyaçlar için harcıyorsunuzdur. E, sonuçta hayatta eğlence, keyif veren aktiviteler de var. E, çok savurgan olmak tabii ki burada bahsi geçen konu değil ama belki de siz e, çok fazla parayı tutuyorsunuz. Parayla ilgili bazı e, durumlar yaşayabilirsiniz. Ama bu noktada da dünyadaki tüm duygu ve düşünceleri e, tatmış olacağınız gözüküyor. Yani belki de e, Zengin bir insansınız ve maddi anlamda biraz zor bir döneme girebilirsiniz. Hani bu durumda e, elinizdekilerin kıymetini anlayacağınız bir dönem olabilir. Yani şu dönem yaşayacağınız olay sizin aslında dünyadaki tatmadığınız duyguları da tadacağınız ve dünyadaki tüm duygulara hakim olacağınız bir olay olarak gözüküyor. Ve siz acaba böyle olması benim için e, nasıl olacak? Ya da ben ne yapacağım böyle bir durumda? Belki maddi anlamda bir çöküş yaşayabilirsiniz ve e, bu yaşadığınız çöküş sonucunda kurtulmak adına çırpındığınız, sürekli düşündüğünüz bir şeyler olabilir. E, ve sizin başta kötü olarak görebileceğiniz ama aslında sizi çok güzel ve yeni bir başlangıca doğru ilerleten bir sürece doğru yol alacaksınız. Burada mesela ölüm kartı çıktı. Ölüm kartı genelde korkulan bir karttır ama e, ölüm kartı şunu simgeler: mecbur bırakılan bir yeni başlangıç. Yani siz yeni bir başlangıç yapmak zorunda kalacaksınız ve e, yaptığınız yeni atılımlarla birlikte biraz uykusuz geceler geçirebilirsiniz. Yani e, ya eskisi gibi olursa duygusu çalıştırabilirsiniz. Ve bu dönem içerisinde hayatınızın aşkını da bulacaksınız, öyle söyleyeyim. Belki e, yaşadığınız parasal anlamdaki sıkıntıdan dolayı bir iş kurarken ortağınız ya da e, iş yerinizden parasal anlamda yoğunluk çıktığı için burada bunu söyleyebiliyorum. E, iş hayatınız ya da parasal kaynaklarınızla ilgili bir alandaki biriyle e, bir aşk hayatınız olabilir eğer bir ilişkiniz yoksa. E, varsa da yani bu yaşadığınız süreç boyunca size hep destekçi olacak kişi, e, ilişkiniz olan kişi olacak ve siz son derece e, savaşçı bir ruh sergileyeceksiniz bu süreçte. Peki bu sürecin sonucunda sizin için nasıl bir yol var diye tarot kartlarımı sormak istiyorum. Şöyle biraz daha karıştırıyorum ve bakın maddi anlamda tekrar güçleneceğiniz döneme giriyorsunuz. Yani bu dönem aslında sizin hayatınızı karartmış gibi gözükse de öyle değil ve bakın, yani siz bu dönemde kendi ayaklarınızın üzerinde durabildiğinizi görüp o adımla ilgili çalışmalar yapacaksınız ve geldiğiniz nokta son derece güzel bir mevki olacak. Yani prensten krala. Bu kadar net çıktı.
Ve kesinlikle üzülmeyin duygusal anlamda da, çünkü şu an e, bu yaşayacağınız dönemden dolayı rahatsızlık yaşayabilirsiniz duygusal anlamda da. Ama kesinlikle e, bu konuda kendinizi çok yıpratmayın çünkü sonu güzel olacak. Her şey yaşadığımız hayatımızda gördüğümüz, geçirdiğimiz, hayatımıza giren insanlar, her şey bize bir şey öğretir aslında. Ee, yaşadığımız kötü olaylara ileride geriye dönüp baktığımızda aslında iyi ki olmuş dediğimiz şeyler de olabilir. Çünkü bize birçok şey öğretmiştir. Ee, eskinin yıkılması daha iyinin gelmesine vesiledir. Ben hep öyle derim. Hayatımda bir olumsuzluk yaşadığımda daha iyisinin olması için bana bir imkan sunuldu olarak bakarım. Ee, bu şekilde baktığım için de kendime e, hep başarabileceğime olan güvencim tamdır. E, lütfen siz de böyle bakın. Hayatımızda olumsuz noktalarımız da oluyor. Güzel giden zamanlarımız da oluyor. Önemli olan e, sadece sadece kötü noktada değil, iyi noktada da hep e, güçlü kalabilmek. Tabii ki insanız. E, duygusal anlamda buhrana düştüğümüz, üzüldüğümüz noktalar da oluyor. Ama önemli olan o noktalardan da kendimizi böyle inancımızla, güvenimizle, gücümüzle, kuvvetimizle çıkarmak. Evet, bütünün hayrına olmasını diliyorum. Umarım en kısa zamanda istediğiniz, dilediğiniz her şey, dualarınız, şükürleriniz olur, gerçekleşir. Ee, şu konuda uyarı yapmak istiyorum. Bu genel bir açılım. İlla ki sizin için de bir mesaj var ama bütünüyle size uyması e, gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü genele yapılmış, genele niyet edilerek açılmış bir e, tarot açılımı. Bireysel danışmanlık almak isterseniz bu açılımın tamamen size özgü olması ve her cümlenin hayatınıza bir mesaj olmasını isterseniz e, tarotcumhuriyeti et gmail nokta com'dan bana ulaşabilirsiniz. Bu videomuz da bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bir de kanalıma abone olursanız, videomu da beğenip yorumlarınızla da beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Bu yolda birlikte ilerliyor olmamız benim için çok kıymetli. Sevgiler diyorum, diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Değerli olduğunuzu, kıymetli olduğunuzu unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.